Kızım, ani değişikliğin hangi kısmını anlamadın? Tamam, elinizi çabuk tutun biraz hadi.
Buyurun, neye bakmıştınız?
E, mutfağı aramıştım ama.
Aa, mutfak orada. Ay, mutfak elemanları bile geldi. Abim buldu, şef ortalarda yok.
Merhaba, ben şefinizim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Arat Bey çok iyi bir şef olduğunuzdan bahsetti. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Zamanımız biraz kısıtlı. Hemen başlarsak iyi olur.
Ta- tabii hemen başlarım.
Buyurun. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Şef fazla genç değil mi? Tecrübesiz gibi duruyor.
Bunun yaşla ne ilgisi var Bilgeciğim? Özge Hanım çok yetenekli bir şef. Hadi şimdi bu tuhaf önyargıları bırakalım, işimize bakalım.
Arkadaşlar davet başlamak üzere. Aa, de siz zaten her şeyi halletmişsiniz. Ay vallahi bravo. Abim sizden övgüyle bahsetmişti. Söylediği kadar varmış. Merakla servisi bekliyorum.
Bursa'da da bu mağazamızı açmak tabii ki bizim.
Merhaba, hoş geldiniz. Ee, hazırlıklar tamam. Bir on dakikaya konuşmaya geçebiliriz.
Tamam canım.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Ama bu çok fazla, ben kabul edemem bunu.
Ödemeler Arat Bey'in talimatıyla ayarlandı.
A- ama...
Nezaketiniz için ayaklarınıza sağlık.
Arat Bey, bir konuşabilir miyiz?
Tabii Özge Hanım. Müsaadenizle. Tekrar hoş geldiniz.
Kız kim?
Fazla merak iyi değildir Bilgeciğim, kurcalama.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Burada konuşmayalım, gel lütfen.
Bu benim bir aylık maaşımdan fazla. Ya ben alamam hak etmediğim bir parayı.
Gilberto gelseydi ona bu paradan bile fazlasını verecektim belki de.
Arat, ben bunun son dakika bir organizasyon olduğunu biliyorum. Gilberto'yu falan çağırmayacaktın.
Tamam, kabul ediyorum. Evet, bu geceyi senin için organize ettim. Çünkü sana olan borcumu bir şekilde ödemek istedim. Bak ben zor bir zamanda sana yardımcı olmaya çalışıyorum sadece, bu kadar.
Ya ben oradan bakınca kurtarılmayı bekliyormuşum gibi mi görünüyorum? Ne bu yardım aşkı ya? Ben yardım istemedim ki senden.
Yani dürüst olmak gerekirse niyetim sadece sana yardımcı olmak değil. Ben seni tanımak istiyorum.
Ni- niye? Yani sebep?
Çünkü hayatımda ilk defa senin kadar doğal birine rastlıyorum. Sebep bu. Eğer kabul edersen yarın akşam benimle bir yemek yer misin?
Sen beni ne sanıyorsun ya?
Dur, bir şey sanmıyorum. Ben sana kendimi yanlış anlattım galiba. Ben seni merak ediyorum Özge, seni tanımak istiyorum. Böyle birisi gerçek olabilir mi anlamak istiyorum. Bu kadar. Ne dersin? Yarın bir akşam yemeği yer miyiz birlikte? Aldırayım mı seni yarın kaldığın yerden?
Sakın, sakın öyle bir şey yapmaya kalkma. Kaldığım yerden aldıracakmış. Sen kimsin ya? Ne sanıyorsun kendini? Soyadın Giraylı diye bana her şeyi yaptırabileceğini mi sanıyorsun sen? Beni bir de insanlara rezil edeceksin.
Tamam. Kendin gel o zaman. Sen nasıl istersen öyle olsun.
Yarın öğle yemeği olsun o zaman. Öğlen bir de Uludağ'da buluşalım. Çok güzel bir köfteci var. İhsan Baba.
Eminim beğeneceksin.
Arat, konuşma için her şey hazır. Seni bekliyoruz.
Geliyorum. Bir de. Bekliyorum.